Mine ablam da sağ olsun spor yapıyorum diyor ama tonla para veriyor o tenise.
İncecik oldu ama.
Oldu ama ablacığım canı çıkıyor. İnsan parasıyla kendini bu kadar yorar mı?
İlahi Hacer Hanım.
Anne feci karnım aç.
Merhaba de önce oğlum.
Merhaba. Kolay gelsin Hacer teyze.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Abla. Anne ablam nerede?
Ablan dedenlere gitti.
Aa, oley be. Ambargo kalktı demek.
Öyle görünüyor. Derse gitmiyor musun sen?
Gideceğim anne. Bir lokma bir şey yiyeyim, çok açım. Para verecek misin?
Vereceğim. Dağıtma evladım, ben yapayım. Dur dur.
Kolamız var mı?
Olacak.
Oo, bu dibinde.
Ablan da içiyor.
Farkındayım. Dersten çıkınca alırım ben onu.
O gelir, bırak sen onu. Ne istiyorsun sen onu söyle bunun içine.
Şöyle soslu domatesli yapıyorsun ya her zaman Big'lerden. Taksi parası verecek misin?
Ne olacakmış taksi parası?
Ablam alacağım ya anne dedemlerden.
Hayır, o kendi gelir.
Olur mu anne? Bak şimdi bir araba olacaktı ki altımda.
Aklın arabada. Sen araba, kızlar, futbol unut bu yıl evladım. Bu senin istikbalin.
Hiçbir geriye dönüş yok kızım.
Yok dedi. Olmaz artık, saygı kalmadı aramızda.
Doğru düşünüyor kız Hüsnü, saygıda kalmayınca.
Konuşulur canım. Kestirip atmayın hemen.
Yok dedi. Siz Osman'ı tanımıyorsunuz.
Sevgi?
O da yok.
Vah vah. Çok seviyor görünüyordunuz birbirinizi kızım.
Öyle görünüyorduk ama babaanne değilmiş demek.
Vah vah.
Birdenbire nasıl bu noktaya geldi peki kızım?
Ben çocuk aldırdım.
Ne? Yazık.
Bana yazık değil mi babaanne? Ya kucağımda çocuğumla kalkıp gelseydim buraya? Kocama güvenemedim. Kocama güvensem yapar mıydım öyle şey? Yoksa deli gibi severim çocuğu bilirsiniz.
Biliriz. Çılgın kız.
Niye babanlara söylemedin bunu kızım?
Çekindim babaanne. Bir de bu benim sorunum. Kavgaya neden oldu ama.
Her şeyde bir hayır vardır.
Dede, ben nasıl dava açabilirim? Osman sen aç dedi.
Açarız. Kolay.